Merhaba arkadaşlar. Yükümüzü boşalttık. Erivan'dan çıktık. Ee, sonra Gümrü şehri var. Gümrü şehrini geçtik. Gümrü şehrinin içinden de navigasyon hep böyle en yakın yolları veriyor. Yasaklı yerlerden geçmemek gerekiyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Biraz doğaçlama şehrin dışından ara sokaklardan gire gire geçtik. Şimdi tekrardan çevre yoluna düştük. Buraların çevre yolu bu şekilde tabii. Ee, yine Ermenistan'ın yolları çok iyi. Yani Gürcistan'a göre baya baya iyi. Şu an yol geniş yani çift şerit ama e, gidişli gelişli yol geniş. Sıkıntı yok. Şu an bir dağa tırmanıyorum. Zikzaklar çiziyor. Hemen sağımda bir tane köy var. Böyle burada köylerin içinden geçiyorsunuz sürekli. Yollar köylerin içerisinde geçiyor. Öyle sağından solundan geçmiyor. Burayı daha önce gece geçtim işte. Gümrükten ancak gece on ikide çıkınca gece geçmiştim. Şimdi gündüz geçmek nasip oldu. Şimdi bura köyün içi demiştik ya. İnekler sürekli böyle yolların üstünde geziniyorlar. Köylere yaklaştığınız zaman hızı çok dikkat etmek gerekiyor. Böyle kafasına göre inek takılıyor. Pat diye önüne çıkabiliyor. Böyle yavaş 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 yanlarından geçiyoruz. Burada da bayağı bir hayvancılıkla herhalde besleniyorlar. Çünkü pek ekili tarladan ziyade gerçi sürülmüş var da daha çok hayvan görüyoruz. Hasat yapılmış tabii, artık kış geldi. Otunu samanını toplamışlar. Böyle devam ediyor yol. Şimdi zikzak çize çize bu dağı tırmanacağız. Sağa sol, sağa sol. Evet, İnşallah karşıdan diyoruz. Böyle büyük bir kamyon gelmez. Çünkü filkete şeklinde tırmanıyoruz. Böyle bildiğim filkete. Dön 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 dön. Şimdi de sağa doğru, yukarıya doğru çık- çıkıyoruz.
Güneş geldi. Siz de göremiyorsunuz değil mi? Ben göremiyorum ama siz de göremiyorsunuzdur. Çünkü güneşe doğru sürüyoruz. Şimdi güneşten kurtuluyoruz. Evet. Sağ sol sağ sol. Devam ediyoruz. Vallahi arkadaşlar çok farklı bir iş. Her gün farklı insanlarla tanışıyoruz, sohbet ediyoruz. Bugün sabah kahvaltısını iki kere yaptım. Birini İran'la Azeri, daha doğrusu İran'daki Türklerle diyelim. Azeri dendiği zaman kızıyorlar. Haklılar da, biz de Türk'üz diyorlar. Onlar kahvaltıya çağırdılar. Böyle küflü peynirleri vardı. Lavaşları vardı. Güzeldi yani. Onlarla yaptık. Sabah erken kalkıyorum. Bizim tayfa henüz kalkmamıştı. A B C tayfası. Sonra onlar kalktı. Bir de onlara yumurta pişirdim. Bir de onlarla beraber yaptık. Ondan artık dedim ki bugün akşam ederim herhalde. Derken yüklerimizi boşalttık. Yola çıktık. Onlar da yük boşaltmaya gitmişlerdi ama henüz haber alamadım. Onlar da muhtemelen ya geliyordur sınır kapısına ya da yeni çıkmışlardır. Onların yükün boşaltma şekli biraz farklıydı. Yanlarını açmaları gerekiyordu. Benimki arka kapaktan forkliftle aldılar. Öyle gitti. Şimdi de bu tepeyi açtık. Aşağı iniyoruz. Aynı şekilde yine filkete şeklinde sağa sola döne döne dağın etrafına dolana dolana aşağı ineceğiz. Yüküm olmadığı için böyle yol kuru ama ıslak olsa sıkıntı, aracın yol tutuşu yük olmadığı zaman bayağı problem. Şu an araç boş ama yol kuru olduğu için, yağış olmadığı için aman aman problem yok. Ama uygun hızla viraja girmek lazım. Virajda çok frenlemek doğru değil diye izlediğim videoları. Çünkü ben acemi şoförüm. Şimdi kimseye akıl vermek gibi olmasın. Aynısını orada izlediğim, tecrübeli şoförlerden izlediğim, yolda diğer şoförlerden dinlediğim gibi ben de aynısını uygulamaya çalışıyorum. Burada yavaşlayıp sonra arabayı bırakıyoruz. Hafiften de gaz açarak arkayı çekip getiriyoruz. Evet. Böyle öğrendik. Uygulayınca da faydasını görüyoruz. Şimdi diğer tarafa doğru bir zikzak daha çiziyoruz. Erciyes'in ee, Erciyes Dağı'nı Kayseri'deki arkadaşlar biliyor zaten. Çıkışı gibi bir şey bu. Yavaş yavaş in, yavaş yavaş çık.
Ama burada sürekli filkete in çık in çık in çık. Biz de bunları tabii hep tünellerle kestikleri için Kayseri'den çıktım. Gürcistan sınırına kadar hiç böyle filkete olmadı ama e, tabii tırmanışlar vardı. üç kere iki bin metre irtifaya, iki bin metre irtifayı geçtik. Birincisi Kızıldağ, ikincisi Sakaltıtepe, üçüncü de Erzurum'a doğru. Onun adını unuttum. Sonra öğrenirim. Böyle devam ediyor işte. Vallahi arkadaşlar yirmi üç yıl Boyteks'te çalıştım. Ustabaşı olarak. Sonra artık iyiden iyiye sıkıcı gelmeye başladı. Monoton gelmeye başladı. Artık her gün aynı şey, aynı kişiler. Kişilere lafım yok. Hepsine Allah razı olsun. Hepsi hakkını helal etsin. İnsan bir değişiklik istiyor. Bu defa sıkılınca yaptığın işin de hayrı olmuyor. Kazandığın paranın da hayrı olmuyor. Çünkü severek yapmadığın zaman işin hakkını veremiyorsun. İşin hakkını veremiyorsan yapmayacaksın o işi kardeşim. Artık biraz o böyle düşünmeye başlayınca ne kadar kazanırsan kazan, helalinden kazanmak lazım. Bir işi zevkle yapmıyorsan iş değiştirmek lazım. Gezmeyi de seviyoruz. Çoluk çocuk da büyüdü. Eşim de sağ olsun, Allah razı olsun, izin verdi. İstişare yaptık, konuştuk. Gezmeyi de sevdiğimi biliyordu. Dedim ben bu mesleği yapmak istiyorum. Sağ olsun, Allah razı olsun. O da destekledi yani beni. Önüme durmadı. Karar verdik. Ben işten ayrılacağım dedim iş yerine, iş yerine. Biraz şok oldular. Artık yapmak istemiyorum dedim. Yani kendimi artık buraya ait hissetmediğimi söyledim. Ya tamamen olay benimle alakalı. Bu arada buralarda bayağı dar. Böyle köprüler, yollar. Gidiyor bakalım yavaş yavaş. Söyledik neyse. Bazıları blöf yaptığımı sanmış. Sanki kurumsal firma ekstra zam isteyecek halimiz yok ki. Ne alacağım, alacağımız belli, vereceğimiz belli. Hatta şu an kazancım oradaki kazancımdan da düşük. Zamanla artırırız inşallah. Ama öncelikle helalinden kazanmak lazım. Şu an bu işi severek yapıyorum. İşimin de hakkını vermeye çalışıyorum. Dikkatli olmaya çalışıyorum. A B C firmasına tüm belgelerimi tamamladıktan sonra başvurdum. Dediler ki eğitim vereceğiz. Tamam dedik. İki ayda sürebilir, iki haftada sürebilir dediler. Sana kalmış bir şey dediler. Buradan başlayınca Tugay diye orada yüklemede çalışan bir şoför arkadaş. Ona da selam olsun. Sağ olsun onun yanına takıldık. dokuz gün sonra Tugay kardeşim abi sen bu işi yaparsın dedi. Sen tamamsın dedi sağ olsun. dokuz gün sonra gittik. Aracımızı teslim ettiler. Bu aracı iki bin on beş model Mercedes Axor verdiler. Başladık, Bismillah dedik. İki Mersin'e gittik. Bir tur Mersin'e gittim daha doğrusu. Sonra geldim. Dediler ki İstanbul'a gider misin şeker yükü? Tamam dedik, İstanbul'a da gidelim. Bu defa basar tonaj. Genelde A B C'nin yükleri çok ağır olmaz. Örneğin Ermenistan'a getirdiğim yük kamyon tam dolu olmasına rağmen beş tondu. Çünkü hava filtresi vardı içerisinde. Yağ filtresi, hava filtresi. Hafifti yüküm yani. Ama İstanbul'a şeker yükü götürdüm. Aracım da dayanamadı. Ankara'da körükler patladı. Orada da bir macera yaşadık. Aracı Ankara'da dorseyi söktük, tamir ettirdik, yaptık. Neyse. Öyle İstanbul'a şekeri götürdük. Gelirken yine basar tonaj Gebze'den alüminyum aldık. Külçeler. Onu getirdik Kayseri'ye. O da bir ikinci seferimiz oldu. Sonra dedik yok mu yurt dışı? Ermenistan'a gider misin dediler. Gideriz dedik. Gittik Mersin'den Ermenistan'ın dorsesini aldık. Geldik. İşlemlerini yaptık. Ve geldik. Şükürler olsun. İyiydi yani. Sıkıntı yoktu yani. Problemimiz yok. Arkadaşlar işte böyle. Gidiyoruz bakalım. Hayırlısı. Dinlediğin için sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.